Bu ne amına koyayım?
İlk defa dinliyoruz biz de.
Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde seni o gün gördüm. İlk bakışta öldüm ve eridi gönlüm. Yetiyorsa ömrüm,
Bu abiye mi eridi gönlüm?
o da senin olsun, mum gibi söndüm. Seni görünce gözlerim parlar düşündüğümde, yüreğim bile ısınır
81 dakika önce 100 bin. YouTube benim için bitmiştir ya.
üşüdüğümde. Geceler bizi gösterir ışık sönünce, sen gülümseyince her şey aynı olsun.
Kablonu al lan.
Kalbimde ritmin sonsuz, tüm çiçekler solsun.
Şarkı güzelmiş ha.
Yapamam yine de onsuz. Her şey ayrı, her şey
Makyajlı gelip bunu seyrediyor.
ayrı. Kalbim zor atıyor, sen gel. Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde deli hisler. Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde deli hisler.
Yani müzikalite anlamında bir şey yapmaya çalışmamıştır. Bir klip çekmeye çalışmış. Klip yani dans ediyorlar işte, TikTok camiası.
Şarkı çok güzelmiş, dinlemedim.
Yani.